Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine bir M M C artırım videosu ile karşınızdayız. Ee, cihaz, cihazımız H P'nin, şu şekilde göstereyim. Ee, cihazımızın modeli H P on tire yüz bir N T. Ee, T P N on bir yirmi iki olarak da geçiyor. Gayet şık bir cihaz. Ee, şu şekilde ayrı sökülüp takılabiliyor. Bu cihazda da yüz, şey, e, otuz iki gigabayt M M C disk kullanılmış arkadaşlar. Bu da hiçbir şekilde artırım yapılamıyor. Şimdi cihazımızı müşterimiz gönderdi. İnceleyip, e, size bilgi vereceğiz. Tabletimizin anakartı bu şekilde. E, M M C diskimiz burada. Şu şekilde bir tabletimiz var. Şimdi müşterimize, e, M M C disk, disk fiyat değişimi verdik. Müşterimiz kabul etti. Şimdi disk değişim yapıp bilgi vereceğiz size tekrardan. Tekrardan merhaba arkadaşlar. H P Spectre iki model cihazımızın M M C değişimini yaptık. Müşterimizle görüştük. Uygun M M C'yi, e, taktık ve şu anda otuz iki gigabayt olan hafızamız yüz yirmi sekiz gigabayt olarak güncellendi. Sistemimiz kuruldu. Şu an hazır bir şekilde müşterimize teslim edeceğiz. Sizin de böyle bir cihazınız varsa bize WhatsApp üzerinden veya, e, telefon, telefonla ulaşabilirsiniz. Şu anda hard diskimiz, e, yüz yirmi sekiz gigabayt oldu. Bu da yüz on altı gigabayt görür. Normalde önceki hard diskimiz otuz iki gigabayttı. Ya bu cihazlar çok güzel cihazlar ama otuz iki gigabaytla hiçbir verim sağlanamıyor. Normalde hem tablet olarak kullanabileceğiniz hem klavyesini takıp bilgisayar olarak kullanabileceğiniz tasarım olarak çok güzel cihazlar ama dediğim gibi otuz iki gigabayt M M C disk kullanılmış ve hiçbir şekilde artırılamıyor. M SATA, M iki SATA, e, normal bir disk takılamıyor bu cihazlara.
Bu cihazlarda M M C disk artırımını yapıyoruz. Ee, videonun sonunda WhatsApp numaramızı, iletişim numaralarımızı paylaşıyoruz. Oradan bilgi alabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
If you try to ask, is it cool?